Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Aslan burçları, yükselen Aslan ve Ay burcu Aslan olanlar, yirmi beş Ağustos bir Eylül haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Bu hafta kahve falınızda neler var? Yedik yedik bir Ağustos ayını da yedik. Güzel bir haftaya hazır mısınız? Şurada sadece ufacık tefecik azıcık <laughs> bazı konular var. Burası da gene ufacık tefecik bazı konular ama güzel konular. Öbür tarafa göre daha güzel konular olarak görünüyor. Şimdi bu hafta kahve falınızda bir kere iş ve para konularıyla alakalı diyoruz, yol var. Yani bu yol bir yere gidip gelmeyi de ifade eder. Yeni bir işe başlamayı da ifade eder. Artı iş yerinde yapacağınız karşılıklı konuşmalardan da çıkış sağlayacağınızı, yani sizin istediğiniz gibi konuşmalar yapacağınızı ifade eder. Ve özellikle pazartesi günü bu konularla alakalı gayet keyiflisiniz. Şimdi bir kişi sadece burada size şöyle bir kafasını uzatmış bakıyor. Hani sizden bir beklentisi var ama kısa sürede bu beklentiyi de karşılarsınız. Görselleri çıkmış arkadaşlar. Şimdi pazartesiden itibaren salı ve çarşambanız gördüğünüz gibi temiz ve akışın düzgün olduğu bir alan. Sadece burada perşembe gününe bir haber beklentisi var. Çok ilginç, burada drone görseli çıkmış arkadaşlar. Şimdi haber beklentisi diyorum, hadi bir kuş gibi değerlendirelim onu. Burada aslında görmeniz, yapmanız gereken birçok konu önünüze çıkabilir. İş yoğunluğu olabilir, parasal anlamda para harcama söz konusu olabilir ya da e, git gelli git gelli parasal meselelerinizi çözmeye çalışabilirsiniz. Neden öyle diyorum? Çünkü üstünde tik atılmış görselleri var. Aslında biriktirdiğiniz, çözmek istediğiniz konuşma, görüşme, ödeme gibi konularda e, ne diyelim, Perşembe günü özellikle temiz ve aydınlık çıkıyorsunuz. Evet, yoğun, yorucu ama sonuç olarak bitirdiğiniz konular önünüze düşer. Bu alanda çıkan harfler, bir A harfi görüyorum, bir de M harfi görüyorum, bir de yirmi bir sayısını görüyorum. Gene aynı şekilde bu konuların içinde, bu mevzuların içinde konuştuğunuz, görüştüğünüz ya da bitirmeye çalıştığınız işlerin içerisindeki harfler ya da sayılar olabilir tabii ki. Sonuç olarak Perşembe ve Cuma günü bu konularla alakalı görüyorsunuz arkadaşlar. Tertemiz bir görsel var. Temizlenme, rahatlama, yani bana kalırsa bir konu değil birçok konuyu çözeceğiniz bir haftanız önünüzde diyebilirim. Bir de hafta sonu beş rakamıyla bağlantılı bir yol çıkmış. Çok fazla M harfi görüyorum bu arada bu haftaki falınızda. Şimdi bu beş rakamı aslında çocuklarla alakalı bir yol planı, çocuklarla alakalı bir başlangıç ama parasal konuların da olduğu, aile içi konular, mevzular da olabilir. E, bu beş artı e, iş yeriyle alakalı bir aşk başlangıcını da ifade edebilir. Bir başlangıç var çünkü burada. Pazar pazartesiye denk gelen alanda ama Hani bu hafta bu tarz konularda belki gündeminizde özellikle hafta sonu için olabilir diyebiliyorum. Şimdi buradan devam ettiğimiz zaman haneye geçiyoruz. Yani yaşadığınız alan, ilişkiniz diyebileceğimiz meseleler var. Şimdi burada pazartesi ve salı gene sakin görsellerde çıkmışsınız. Bir konu var yalnız. Önünüzde bir kişi duruyor. Sizden beklenti içinde olan bir kişi olarak görünüyor. Sanki böyle e, istediği şeyler biraz mantıksal değil ki duygusal beklenti içinde olan birisiymiş gibi bir görsel var. E, beklentileriyle alakalı aslında e, sanki siz böyle kafa yokmuş gibi bir görsel var. Yani kafanız başka yerde, bedeniniz bir yerde gibi düşünün. Bu kişiyle ufak tefek atışmalar ve bu kişinin küslüğüyle karşılaşabilirsiniz. Hani tamam küstüm, konuşmayacağım <laughs> seninle diyen bir çocuk dahi olabilir bu. Küçük meseleler olarak görünüyor tabii ki. Esas konular hafta ortası bir yoğunluğun içerisinde görünüyorsunuz bakın burada. Şimdi burada yanınızda da insanlar var, karşınızda da insanlar var. Hatta başınızın üstüne çıkmış iki kişi de görünüyor. Bir topluluk içerisinde Ee, bazı konular, bazı meseleler hanede konuşulabilir. Bir yere gidersiniz ya da birileri size gelir. Ama yoğunluğun özellikle hafta ortası, çarşamba, perşembe günlerinde yoğun görseller çıkıyor. Burayı ilişkiler olarak değerlendirecek olursak, ilişkiniz çevrenizdeki insanlarla alakalı, ilişkinizdeki kişi, çevrenizdeki insanlarla alakalı konuları önünüze önünüze koyup sanki sizden bir beklentiye mi girecek acaba oldun? Yani çevresi kalabalık görünüyor çünkü. Ve siz sanki başımın üstünde zaten iki kişi var. Hani uğraştığım iki kişi var. Mevzular bende biraz ağır, yoğun, yorucu. Hani biraz kenarda dur diyebilirsiniz ilişkinize. Burada şimdi kenarda dur dediğiniz anda önünüzde engeller ve tartışmaya açık alanlar çıkıyor. Kalp kırıklığı yaşanabilir burada bir de. Yani ilişkinizde kalp kırıklıkları, tartışmaya bağlı konuşmalarda kalp kırıcı konuşmalar yaşanabilir görselleri var uyarı olarak. Bir de aslında bu kalp kırıcı konuşmalar yaşandığı anda karşınızdaki kişi küçülmüş çıkıyor. Demek ki biraz e, Aslan Burcu'nun kalbini kırabilecek bir kişi var karşısında. Hani çekil kenara, gözünde çok küçüldün der gibi de şöyle elinizde tutmuş o kişiyi kenara çekmeye çalışıyorsunuz. Görselleri var arkadaşlar. E, hafta sonu yol planları yapanlar için hafta sonu yolunuz açık. Aşk beklentisi içinde olanlar için de yoldan aşk haberleri gelebilir. Uzak mesafe aşk. E tabii bu uzak mesafe deyince e, telefon üzerinden olan bir teklifi de ifade edebilir. Tabii ki bir kısım aslan için. Şimdi buradan neler var? Hemen buraya bir bakalım. Buradan ekleyebileceklerimiz var mı aslında tabii ki.
Aslında bu hafta güzel bir hafta. İç dünyanız şu orta gördüğünüz alan arkadaşlar biraz karışık. Kafanızda konuşup görüşüp çözmek istediğiniz kişi, konu, mevzular elinizde duruyor. Heh, bak o da güzel oldu. Şimdi aile tarafından akan iki tane damla aslında bu hafta hanenize iki güzel haber geleceği ifade edebilir bir. İlişkilerle alakalı yaşayacağınız küslük, dargınlık konularında sonrasında hemen barışmayı ifade edebilir. Ya da küslük varsa bu hafta barışacağınızı da ifade eder. Ee, burada kafanızın üstünde birini taşıyorsunuz yalnız arkadaşlar. Şimdi kafanın üstünde birini taşımak tabii ki kafamın üstüne çıktın, tepeme çıktın gibi bir ifade olsa da biraz bir kişiyle, hanenizdeki çocuk belki de, yani sizden küçük görünüyor çünkü. Kişiyle alakalı kafanızı taktığınız konular olabilir belki. Çözmeniz, toparlamanız gereken konular olabilir ama burada eliniz iki rakamını yapıyor. Aslında evet ben bu konuyu çözerim, ben bu konuyu hallederim ama biraz ikilemler olabilir. Gene hafta ortası görselleri çıkmış burada. Burada eş ya da partnerden destek çok fazla yok. Daha çok sizin mücadele ettiğiniz bir alan olarak görünüyor. Bir de eşinizin ya da partnerinizin üstünde şöyle bir şimşek işareti var. Ee, burada dilinin kemiği olmayan bir eş ya da partnerle hafta ortası biraz tartışabilirsiniz. Görselleri var. Artı bir kişiyle el sıkışıp bir para konusunu çözeceksiniz arkadaşlar bu arada. Kafanızda, içinizde olan iletişime hemen geçip bir para konusu çözülecek görselleri var. İş konularında ayaklarınızın altında karartılı bir balık var. Bu borç demek. İş yerinden alacağınız bir para olabilir. Hemen bir kişiyle konuştuğunuzu görüyorum çünkü ama karşınızdaki kişi çok küçülmüş. Yani bu da aslında yapılacak bu tarz bir konuşmada karşı taraftan cevap alamayacağınızı ifade eder. Bir koşuşturma hali var iş konularında ama yani hani geçtiğimiz haftaki fallara göre aslında baktığımız zaman eliniz kolunuz dolu olsa da çok hızlı bir şekilde bitirebileceğiniz iş güç konuları önünüze gelir, bitirirsiniz, temize aydınlığa çıkarsınız diyebilirim arkadaşlar. Aslında buradan söyleyebileceklerim bunlar mı diye bir kere daha bakayım. El sıkışma da var. Bu hafta bence bir bölümünüz de iş ve para konularında anlaşma yapabilir. Yeni teklifler de gelebilir tabii ki. Onu da bunun kenarına şöyle çeltiklemekte fayda var. Evet, gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirin. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorumlar yaptığınız için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımıyla alakalı da telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on, WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.